Kapıyı açar mısın acaba? Lütfen, kalacak hiçbir yerim yok.
Allah'ım yarabbim, acaba senin mi geldi darkcurse ailesi? Şöyle bir kapıyı açalım. Selin, işte seni yakaladım. Allah'ım yarabbim, bir saniye, sen Selin değilsin.
Ben Ladybug, yani Uğur Böceği kızı. O silahla ne yapıyordun sen?
Bu sene ne yaptım seni ilgilendirmez ki, tamam mı? Allah'ım yarabbim ya. Sizi bu arada darkcurse ailesi şu an benim kırmızı ipleri için arkadaşlar. Hadi bakalım darkcurse ailesi. 5 saniye içinde videoyu beğenenlerin arasından ve kırmızı ipleri açanların arasından arkadaşlar bu arada abone ipleri açmanız ve tümünü işaretlemeniz lazım. Buraya bana hediye alacağız darkcurse ailesi. Yemin ederim arkadaşlar, yalan atmıyorum. Ayrıca videoyu beğenenlerin ve kırmızı ipleri açanlar arkadaşlar İnşallah annesi babası uzun süre yaşar darkcurse ailesi. Yani ölümsüz olur. Amin darkcurse ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Video like atın. Ondan sonra da kırmızı ipleri açın arkadaşlar. Şimdi saymaya başlıyorum. 5, 4. Hadi arkadaşlar kaçıracaksınız vallahi billahi. He. 5 saniye içinde bak sayıyorum. Tekrar sayıyorum. 4, 3, 2, 1 ve 0. Ben kapıyı açmak istemiyorum. Acaba gitsen olur mu?
Lütfen Engincan, kalacak hiçbir yerim yok. Ben sokakta kaldım. Lütfen, bana çok kötü davranıyorlar. Yemek bulamıyorum. Ondan sonra da nasıl diyeyim yani? Herkes bana kötü davranıyor.
Nasıl yani ya? Herkes sana kötü mü davranıyor?
Evet, gerçekten de öyle. Ben birazcık sevgiye, şefkate ihtiyacım var. Ne olursun beni içeri al.
Allah'ım yarabbim ya. Çok üzüldüm darkcurse ailesi. Acaba içeri alsam mı? Acaba senin gibi birisi değildir değil mi? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz önüne kalp atacağım darkcurse ailesi. Evet arkadaşlar, vallahi kalp atacağım. Tamam, şu o zaman kapıyı açalım. Gel bakalım içeriye. Ama bak sana söyleyeyim. Sen de bana karşı kötü davranmayacaksın. Oldu mu?
Tamam Engincan, ben zaten kötü davranmayacağım sana karşı.
Sen benim ismimi nereden biliyorsun?
Burada oturan herkes senin ismini bilir.
Oha. <laughs> Demek ki arkadaşlar namımız bayağı bir şekilde yayılmış yani. Her neyse, gel bakalım içeriye.
Çok teşekkür ederim gerçekten de. <laughs> Senin sevgilin yok mu?
Sevgilim yok yani ya. Neyse şöyle kapıyı kapatayım. Ben yukarı kattayım. İstediğin gibi takılabilirsin buralarda. Burada garaj var. Ondan sonra aşağı kata biliyorsun falan, yani laboratuvar falan var. Burada da mutfak var. Yemek falan yemek istersen. Oldu mu?
Tamam Engincan, çok teşekkür ederim gerçekten de.
Önemli değil, önemli değil, merak etme. Her neyse arkadaşlar ya. Ben şöyle bir yukarı çıkacağım darkcurse ailesi. Olamaz ya. Birazcık gerçekten garip gözüküyordu yani. Nasıl diyeyim hal ve tavırları. Telefonuna çağrı geldi arkadaşlar. Abbas arıyor darkcurse ailesi. Yanında cam var galiba FaceTime'de. Efendim kardeşim, ne oldu? Nasılsınız, iyi misiniz?
Kardeşim iyiyiz. Sen nasılsın?
Ben deyim kardeşim.
Kardeşim biz sana haber vermek için aradık. Şehre Uğur Böceği kız gelmiş. Yani Ladybug.
Bir saniye yapmaz ya. Doğru mu söylüyorsun? Ladybug burada. Ladybug burada.
Ne? Ladybug orada mı?
Ya yok Abbas ya kardeşim, boş ver. Sus diyorum sana, Allah Allah, sus baban ya. Allah'ım yarabbim, şansı çok konuşuyorsun bak gerçekten de. Senin var ya yemini keseceğim vallahi billahi yemini. Anladın mı? Çok fazla yiyorsun böyle. Ondan sonra gar gar konuşuyorsun. Kalk kalk kalk. Sus Allah Allah, sus.
Kardeşim papatya dedi. Uğur Böceği kız senin evinde mi?
Hayır Abbas kardeşim. Yok öyle bir şey, yalan atıyor ya. Şakası ne dedin?
Tamam kardeşim, kesin şakası demiştir kesin.
Ya Abbas zaten benim evimde de olsa seni ilgilendirmez bir kere, tamam mı? O sonuçta benim bir arkadaşım yani.
Arkadaşım mı sevgilim mi?
Bak Abbas, doğru konuş he.
Tamam kardeşim, doğru konuşuyorum ya. <laughs> Ben kapatırım, gelirim birazdan.
Hayır, gelmeyin buraya karşı. Uf, Geliyorlar arkadaşlar vallahi billahi ya. Kapat telefonu. Hain vallahi billahi arkadaşlar ya. Umarım arkadaşlar Abbas yani Ladybug kızı yani Uğur Böceği kıza kötü şeyler söylemez. Kırım şanslı. Seni onunla birlikte tanıştıracağım. Tanışmak istiyorum. Tanışmak istiyorum. Bak bu benim papağanım Ladybug. Güzel mi?
Oha, gerçekten de çok güzelmiş.
Evet gerçekten çok güzeldir. Kalk kalk. İngilizce senden hoşlanıyor. İngilizce senden hoşlanıyor. Gel bakalım sen buraya ya. Allah'ım yarabbim. İkinci oluyor bu Dark Curse gerçekten de. Sen birazcık burada dur. Aşağıya gitme, tamam mı? Sen akıllanacaksın birazcık burada.
Sana bir şey soracağım. Sen benden gerçekten hoşlanıyor musun?
Hayır ben senden hoşlanmıyorum. Ben seni arkadaşım olarak görüyorum.
Tamam anladım ama o papağan öyle demiyordu.
O papağan her zaman başka şeyler söylüyor. Sen ona bakma yani gerçekten de ya. <laughs> Birazcık yani konuşmayı çok seviyor yani, anladın mı? Gerçekten öyle yani.
Tamam her neyse. <laughs> Ben kağıtlarımı değiştirip yıkanacağım da nerede yıkanabilirim? Banyoyu gösterebilir misin?
Tabii ki de gösterebilirim. Gel benimle birlikte. <laughs> Allah'ım yarabbim, yukarıya çıkın şöyle arkadaşlar ya.
Vallahi evin gerçekten çok güzelmiş. Ben bir şey diyeyim mi? Bu ev mükemmel.
İşte banyomuza geldik. Evimizin banyosu da burası.
Oha, mükemmel.
Evet tabii ki de mükemmel. Burada görmüş olduğun buraya kıyafetleri falan koyabilirsin. Ondan sonra da aynada kendine bakabilirsin. Anladın mı? Burada tuvaletini yapabilirsin. Burada jacuzzi'den nasıl diyeyim yani. Burada duş alabilirsin yani. Şampuanlar falan her şey burada. Suya bir bakalım. Evet su da çalışıyor. Tamam ben gidiyorum o zaman.
Tamamdır Engincan, teşekkür ederim.
Bir şeye ihtiyacın olursa bana seslenebilirsin.
Tamam Engincan, sesleneceğim. Teşekkür ederim.
Önemli değil, önemli değil.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Sen de kendine iyi bak. Allah'ım yarabbim arkadaşlar ya. <laughs> Neyse. <laughs> Birazcık sanki bana karşı birazcık aşık gibi davrandı ya. Nasıl diyeyim yani, öyle davrandı evet. Şurada arkadaşlar yarım kalan ödevim vardı, en son tamamlamaya çalıştım. Ben onu tamamlayayım bari.
Engincan evine neydi bak kız gelmiş Darkcurse ailesi. Olamaz arkadaşlar ya. Ben onunla birlikte çok tanışmak istiyorum. Kendisine birazcık aşığım da sakın yorumlarda yazmayın arkadaşlar. Engincan beni içeri almaz yoksa. Tamam, sakin ol Abbas. Şimdi gideceksin, kapıyı açacaksın. Kardeşim kapıyı açar mısın? Ben geldim. Kardeşim bak ben geldim oğlum ya. Hadi açsana şu kapıyı. Bak oğlum bugün benim doğum günüm vallahi billahi ya. Açmazsan ayıp edersin.
Ya Abbas, senin doğum günün müydü bugün?
Evet kardeşim, doğum günüm.
Tamam kardeşim, açacağım kapıyı. Ama bak kardeşim, kötü bir şey yapmaya kalkışırsan.
Yapmayacağım yapmayacağım, merak etme yapmayacağım. Aç şu kapıyı ne olursun aç. Hadi bak tekrar basarım şöyle zile. Aç şunu diyorum sana.
Abbas geliyorum kardeşim. Açıyorum kapıyı. Ama bak kötü bir şey yaptığın takdirde.
Yapmayacağım. Yaparsan ne olur?
Yaparsan elindeki silahı görüyor musun?
Tamam tamam, özür dilerim kanka, yapmam zaten ben ya.
<laughs> Aferin Abbas.
Hey, bir bakar mısın acaba? Şampuan eksik galiba burada.
Şampuan mı eksik?
Dur kardeşim ben götürürüm.
Götürsün Abbas. Oğlum sen yanında şampuan mı taşıyorsun?
Kardeşim yerinde her zaman şampuan, parfüm, ondan sonra gerekli her şeyi taşırım bir kere ben, tamam mı? Anladın mı?
Oh Abbas ya, sen valla manyaksın kardeşim ya. Ne diyeyim ben sana? Tamam yukarıya çık, şampuanı ver. Ondan sonra da buraya benim yanıma gel, tamam mı?
Tamam kardeşim merak etme, geleceğim, sana söz veririm. Ama ondan önce tabii ki de Uğur Böceği kızı arkadaşlar. Sevgili olmak istedim söyleyeceğim arkadaşlar. Tamamdır Darkcurse ailesi. Şöyle gireceğim. Hey Uğur Böceği kız, içeride misin acaba? Girebilir miyim? Tabii ki de ama arkana bakarak gel. Tamam tamam, al bakalım. Geldim. Tamam. Şampuanı sen vereceksin acaba? Sen Engincan'ın arkadaşı mısın? Evet ben vereceğim. Buyur şampuan burada. Ben rica ederim yani. Teşekkür ederim ya.
Şampuan tekrardan ver bana.
Al bakalım, al, verdim Allah Allah ya. Sen bu banyoda ne yapıyorsun? Banyo yapıyorum ya, bak elime <laughs> Allah'ım yarabbim ya, al şunu diyorum sana be, al tamam.
Tamamdır, aldım. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Allah'ım yarabbim, Uğur Böceği kız arkadaşlar bunun banyosunda ne yapıyor acaba ya? Of vallahi merak ettim şimdi Darkcurse gerçekten de. Her neyse.
Abbas aşağı geliyor musun?
Geliyorum kardeşim, merak etme, geliyorum ya Allah Allah. <laughs> Oğlum bu kız senin banyonda ne yapıyor?
Seni ilgilendirmez Abbas.
Kardeşim siz de mi sevgili misiniz?
Hayır, hep sana ne kardeşim? Yani seni ilgilendirmez gene bu.
Tamam kardeşim, merak ettim.
Merak etme Abbas, tamam mı kardeşim? Yani meraklanma yani böyle şeylere karşı. Hem seni ilgilendirmez kere. Hem sevgili olsam da seni ilgilendirmez. Anladın mı?
Neden kardeşim?
Çünkü öyle Abbas ya. İlgilendirmez oğlum. Sana ne benim özel hayatımdan?
Tamam oğlum ya, vallahi yükselip durma sen de Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Manyak mısın nesin arkadaşlar ya, gerçekten de manyak mısın ne?
Lütfen bir daha bakabilirsiniz acaba? Çok şey istedim gerçekten de. Bir de bir havlu. Morunuzu getirebilir misiniz?
Tamam hemen getiriyorum, merak etme. Burada arkadaşlar havlular var. Onlar birlikte yani bir şey yapabilir. Üstüne arkadaşlar silebilir yani. Tamamdır. Geldim geldim.
Tamam Engincan. Kapının önüne bırakır mısın?
Tamam bırakırım tabii ki de. Şöyle şuraya asıyorum o zaman.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil. Sen kendini de değiştirebilirsin burada. Gel bakalım şanslı buraya da sen de. Kalk kalk kalk. Gel bakalım, hiç bağırıp durma vallahi billahi. Şimdi bak gerçekten de kızarım sana. Zaten bana karşı gidip yani Uğur Böceği'nin kızı aşık falan dedi.
Öyle mi dedi?
Evet kardeşim.
Lan şanslı gitti, sen de bana de vallahi billahi ya. Abbas'ına aşık de.
Abbas.
Tamam kardeşim, oğlum özür dilerim ya. Şakadan da anlamıyorsun sen de abicim gerçekten de ya.
Abbas bu şaka değil kardeşim bir kere, tamam mı? Anladın mı? Nasıl diyeyim, sen gerçekten de aşık olabilirsin ona karşı. Hem ben zaten ona karşı bir şeyler hissetmiyorum he.
Gerçekten mi?
Evet kardeşim gerçekten de. Ama sen hissediyor musun?
Yo ben de hissetmiyorum.
Emin miyiz Abbas?
Belki bir tık kardeşim ya. Bir tık bir şeyler hissediyor olabilirim.
<laughs> Hissediyorsun bence. Bu konu seni ilgilendirmez Abbas. Aa, Allah bir sen ne yapıyordun burada?
Engincan, ben kahvemi değiştirdim. Ondan sonra da yani yanınıza geleyim dedim. Kötü bir şey mi yaptım acaba?
Yo, ne bileyim birazcık garip gözüküyorsun. Önceden yani üstünde kırmızı renkli bir kıyafetin vardı sonuçta, değil mi?
Evet Engincan. <laughs> Bu benim gerçek kıyafetlerim. Onlar benim maskeli. Yani nasıl diyeyim, taytlarım Engincan. Onlarla birlikte yani insanları kurtarırken, insanlara iyilik yaparken kullanırım. Beni tanımasınlar diye.
Bir saniye, sen onları o yüzden kullanıyorsun.
Evet Engincan, aynen öyle. Peki beğendin mi o halimi?
Nasıl diyeyim?
Ben beğendim gerçekten, ben beğendim.
Evet ben de beğendim gerçekten de.
Arkadaşım da yani nasıl diyeyim, çok nazik birisi.
Evet gerçekten öyledir.
Evet evet öyleyim gerçekten de.
Her neyse, o zaman biz seninle birlikte yürüyüşe çıkalım birazcık.
Tamam Engincan, olur gerçekten de. Ne söyleyeceksin?
Söyleyeceğim söyleyeceğim. Sen burada kal Abbas.
Ben de geleyim.
Hayır kardeşim sen gelme, tamam mı? Yani nasıl diyeyim, senin gelmeni istemiyorum.
Neden ben gelmiyorum ya? Ben de gelmek istiyorum.
Hayır Abbas sen gelemezsin. Gel bakalım şansı, seni de şöyle bir alayım. Gel lan buraya gel. Kalk kalk. Gel. <laughs> Neyse gel benimle birlikte. Gelelim, birazcık inelim seninle birlikte.
Tamam, gerçekten de olur yani ya. Arkadaşın neden gelmiyor?
Arkadaşın neden gelmiyor ben şimdi sana açıklayacağım. Gel bakalım buraya doğru.
Geldim Engincan.
Şöyle kapıyı kapatalım. Böcek kız, sen benim evimde kaç gün kalmayı planlıyorsun?
Engincan bilmiyorum ama işim ne kadar yeterse sıkıntı olur mu sizin için?
Hayır benim için sıkıntı olmaz da. Her neyse arkadaşım için birazcık sıkıntı olabilir. O konudan bahsetmek istiyorum seninle birlikte.
Ne konusu Engincan? Neden bahsediyorsun?
Sen arkadaşım Abbas'tan hoşlanıyor musun acaba?
Hayır Engincan, hoşlanmıyorum.
Nasıl yani? Gerçekten mi?
Evet, gerçekten de hoşlanmıyorum. Ben başka birinden hoşlanırım.
Nasıl birisinden peki?
Bilmiyorum Engincan. Bunu sana söyleyemem.
Allah'ım yarabbim, çok merak ettim şu anda ya. Her neyse, yani konuşmak istediğim şey buydu. Abbas çok kötü birisi bir kere. Onu söylemek istedim sana sadece, anladın mı? Seni kandırabilir. Ondan sonra ne diyeyim yani, her türlü şeyi yapar.
Tamam Engincan, bilgilendirdiğin için teşekkür ederim.
Kalk kalk, Abbas kötü biri, Abbas kötü biri. Tamam canım papağanım. Ben söyledim zaten, merak etme. Neyse Darkcurse sayesi. O zaman arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Şu anda solda sağda iki tane video çıktı. Kalk kalk. Allah'ım yarabbim ya. Her şeyi söylemiş arkadaşlar. Solda sağ çıkan videoyu tıklayıp ortadan kırmızı öpleri açın. Allah'ım yarabbim sus be. Ortadan kırmızı öpleri için ve sakin'e tıklayın arkadaşlar. Bak benim kafa hareketlerini falan da takip ediyor ya gerçekten de. Hadi bakalım Darkcurse sayesi. Şanslı içi yapın bunları. Solda video var. Ortadan kırmızı öpleri için sakin'e tıklayın. Yapıp durma lan şunları, Allah Allah. <laughs>